Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün lig yoluna devam ediyoruz. Büyük şampiyonun başındayız. Geçen videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada mezarlığı maxladım. Eliti bastım ve 44 level olduk. İlk max kartımız mezarlık oldu sanırım. Hayırlısı olsun. Cehennem ejderli desteğiyle girdik. Okçu yerine cehennem ejderi almıştım. Baştan söyleyeyim arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Abone olmanız çok önemli çünkü abonemiz gelişmiyor. Evet. Ana kuleyi de açtık, güzel oldu. Abone olanların istediği bir şey olur inşallah hayatında diyeyim. Geri döner misin? Döndü. Çok iyi, çok iyi, çok iyi varil attım. Ama korumalar da lazım çünkü kulemiz 14 level. Bakalım neler yaşayacağız bu videoda. Dart Goblin'i var. Mezarlığa sıkıntı ama okumuz var. Bizim zehirimiz de var. Tamam. Sorun gözükmüyor. Bir sorun var. Evet. O da cadı. Evrimli. Bir de o cadıyı nasıl durduracağız bilmiyorum. Zehir attıkça da dolar o. Lan topum da 13 level benim. Ananı. Cehennem ejderi artık odaklanır mısın şuna? Tamam, şimdilik güzel öldürdük. <laughs> Harbiden şimdilik iyi atlattık. Güzel oldu bu. Bir dahakine evrimli cehennem ejderiyle daha kolay durdururuz. Denk gelirse tabii cadıya. Arkadaşlar fikirlerinizi, isteklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben yan hesabımda kraliyet turnuvasını deneyeceğim. Mega çekilişli, bakalım nereye kadar gideceğiz. Umarım 25 yapsak çok iyi olur ya. Efsane olur hatta var ya. En iyi derecem olur, hem de emoji alırız. Elmas da verir bayağı ama çok zor tabii. İmkansıza yakın hatta. Yine de hayal kurmak serbest tabii. Deneyeceğiz bakalım. Oğlum bir yavaş ol be sen de. Saçma sapan bir deste yapmış var ya. Basıyor her şeyi anasını satayım. Cehennem ejderi. Doldurdun mu? Doldurdun. Ananı avradını ama ya. Kuleyi bir tane tıklasam bile yeter ha. Ah. Büyük sıkıntılı maç ya. Abi ben yaşayacakları biliyorum da bu evrimli cadı başımıza bela olacak. Varil atmadım ama pişman olmam umarım.
Abi ölmüyor ki. Öl lan. Şuna ok atayım. Aslında atak kartı da yok rakibin. Bir evrimli cadıya güvenmiş herhalde. Yenme ihtimalimiz yüksek. Odaklanmam lazım. Hasar yemeyelim. Kule onu görür müsün? Gördün. Adamsın sen çünkü. Adamsın. Bizim topumuz da 13 levelmiş ya. Şük. Ulan korumam da 13 level abi. Ben bu halde bu rakipleri yenersem yenerim. Helal olsun. Adamın desteğe bak. İskeletler, iskelet ordusu. Çöpçü destesi yapmış adam. Atak yapabiliriz şimdi. Dart'ı kullandı. Şöyle güzel bir zehir iskelet ordusu geleceğini de biliyordum. Mezarlığımız 15 level ya bu arada. Adamın iskeletleri dayanmıyor. Aman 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 aman. Ananı avradını. O koruma neydi arkadaşlar? <laughs> Gereksiz bir stres oldu bu arada. Elim kaydı abi. <laughs> Allah belanı vermesin ya. Savunur herhalde ya. Yo. Armut gibi oynuyorsun oğlum. Yaptığın desteğe bak be. Allah belanı vermeye. Şöyle zehir atacağım çünkü iskelet ordusu gelecektir ama dartı da ıskaladık. Sorun değil. O tek atar herhalde cehennem ejderi. Bakalım. Yok, doldurmamış daha. Şöyle korumalar, ok. Cadıya vur kule artık vur. Ananı keseyim. Hoca da ölmeyecek gibi ha. Öl artık ananı. Bir şey yok. Oklar. Zehir cadıya atmayalım zaten ölmeyecek o yavşak. Boş ver. Kuleye vuralım. Lan aldık neredeyse ya. Fişekçi gelir büyük ihtimalle, gelmedi. Tamam, bu maçı aldık ya. Bence sorun yok. Güzel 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 güzel. Bakalım cadı ok ve zehir ölüyor mu? Ölüyordur büyük ihtimalle. O kadar da değil. Tamam. İkinci maçımıza geçtik. Tepodr geldi. Bakalım. Umarım anti değildir yani. Seviyeleri büyük ihtimalle yüksektir bizden ama anti olmaması güzel olur. Topumuz da 13 level. Harbiden var ya, bir şey tank kartı falan gelse dayanmaz diyecektim. Bakalım tek atıyor mu? Atmadı, hayret.
O iskeletler can yakacak. Ağzını kırayım. Çok vurdular ya. Oha! 800 vurdu ya. Ulan başta atardım bilsem ya. Ne bileyim dedim özellik basar falan iskelete odaklanır da boş hasar yedik. Şövalyeyle şöyle hasar yemeden savunalım haydutu. Mezarlık attım. Cadın olmasın lütfen. Neyi bekliyor? Mega şövalye mi bekliyor onu? Elektro alev güzel. Zehir atabilirdik ama gerek yok ya. Topa atayım zaten bir işe yaramıyor. Umarım binicisi falan olmaz da şimdi pişman olmam o topu kullandığım için. Lan koruma da 13 ha harbiden. Korumaya 14 yapalım en azından be. Ana kuleyi açarız. Da fişekçi ya. 400 vurmak nedir oğlum? Yuh. Hepsine denk gelmedi bir de ya. Demek ki geldi denk anasını satayım. O kadar vurduğuna göre. Yana sıçrayan ateş midir ok mudur artık neyse o denk geldi ama nasıl o kadar hasar yedik bilmiyorum harbiden. Şu kuleye ben nasıl böyle saçma sapan hasarlar yedim. Ananı! Boş boş hasarlar yedik ya var ya. Adamlarda da atak kartı yok. Yenmem lazım. Bu maçı vermemek lazım. Oo, ama şey var. Lan kuleye vurmaz. Okey güzel güzel. Vur ona bir tane adamsın. Şimdi evrimli cehennem ejderin dönmüş olması lazım. Şöyle bir savunma yapalım. Tersten güzel bir hata çıkacağım. Çok iyi. 5 tane bir şey çalışınca bir zahmet ölsün o Poseidon. Cehennem ejderi hadi oğlum. Göster gücünü. Diyecektim o elektro ruh geliyor anasının. Vur, vur ona bir tane daha ölsün. Lütfen ölsün. Öldü. Güzel. Garip bir şekilde öldü lan. Aha o cehennem ejderi şu an acayip tehlikeli. Kule şövalyeyi görmüş ama. Ananı ne avradını ya. Mala bak. Oğlum ya mal mal oynuyor amına. Ağzını kırarım. Of.
Hemen beleşçi seni puşt. Aha. Boş bir alev. Aha. Aa, adamsın fişekçi geri dönmesi çok iyi oldu. Hayır ananın. Aa! Ya şunlardan hasar yemeyip öne geçerdim. Gereksiz hasar yedik ya. Yapacağın işe tüküreyim ya. Lan nasıl kuleye atladı lan oradan? Ya Allah belasını versin böyle oyunun ya. Ben de hatalı oynadım da yani yuh. Haydut sanki köprüden atladı biraz. Teşekkür edersin tabi. Bok gibi oynayıp kazandın lan. Ya of. Alabileceğim maçları veriyorum ya. Ulan o kadar gereksiz hasar yedim ki yani gereksiz boş kule verdim ya. Bir tane normal hasar yemedim o kuleye ben. Ya odaklanıp oynayacağım. Hasar yemeden. Diyeceğim de şimdi saçma sapan bir deste gelmezse hatasız oynayacağım bakalım. Neyi bekliyor ya? Beleş maç mı? Lan oğlum neyi bekliyorsun anasını satayım, iksiri bekletiyorsun. Bekletirsen böyle döşerler yani. Cehennem ejderi 14 level maalesef erken ölüyor. Yani en azından 1000 hasar verdik neredeyse. 15 leveldir büyük ihtimalle, o yüzden hasar yemeyelim. İki vuruş atmıyor çünkü kule. Yine mezarlık atacağım. Atacaktım. Vazgeçtim. Cehennem ejderini döndürelim. Evrimi işe yarar buna. Bakalım umarım. Elektro büyücüsü falan çıkmasın da. Yine iskelet ordusu döndü herhalde. Evet. Oğlum ne biçim desteğiyle oynuyorlar ya. Bu ne oğlum? Ah yine var elektro ejder ya. Ay büyücü. Çok hasar vurduk güzel ama ben bu desteleri anlamıyorum abi. Atak kartı bir... Vay push seni vay. Olsun yine de güzel savunduk. Tamam.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Topu dikeceğim. Bir sigortamız olsun bizim orada. Bir daha döner zaten kolayca. Atak kartı da yok rakibin gördüğümüz kadarıyla. Çok garip bir şey çıkarmazsa tabii. Hemen şöyle bir atak daha. Rakip oynamayı bilmiyor gibi ya. Çok iksir bekletiyor. Ulan buraya nasıl çıktın anasını satayım ya. Oyuna ilk başlayanlar olur ya, öyle oynuyor. Bir top daha dikelim. O cehennem ejderi ne güzel moda girmişti ama elektro büyücü belasını dikiyor. Maalesef. Bir elektro büyücü antimiz herhalde. O da gelip duruyor ya. Dayı sakin olsana dayı. Ok atacağız fıçıya. Güzel bir ok. Valkür'den de hasar yemeyelim. Süper. Süper ama bir top daha dikeceğim. Sola gitti ama olsun, sorun değil. Cehennem ejderi geriden çıkalım. Bu atakta bitirmeye çalışacağım. Ama cellat sıkıntı ya. Şövalye. Mezarlık artı barbar varili artı zehir. İskelet ordusu gelir mi? Valkür geldi, garanti oldu, tamam. Yok abi yok. Bu maç bayağı uzayacak. Hatta uzatma bitince büyük ihtimalle kazanacağız. Kazanabilirsem tabii o da. Adam kart giriyor. Şuraya bak. İşi çözdü herhalde. Ok. Bak görüyor musun? Fıçı atmıyor, kart yiyor. Ulan son anda belli oluyor ya. Şaka mı bu? Goblin fıçısının belli olmayan noktası. Aldık. Saldı çünkü. Tamam, güzel. En azından bir dakikamızı kaybetmedik. Arkadaşlar hemen videoyu bitirelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Lige devam etmeyi düşünüyorum nihaiye kadar. Tabii kartları biraz daha yükseltirsek iyi olur. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şunu da açalım. Hoşça kalın. En azından kâra geçip bitirdik.